Hoş bulduk, hoş bulduk. Rodos ve 12 Ada'nın fethinin 500. Yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bu sempozyum hakikaten çok anlamlı ve çok zamanında bir sempozyum. Türk Tarih Kurumu'na, Rodos Türkleri Dayanışma Derneği'ne ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ziyadesiyle çok önemli bir faaliyet, hem de tam zamanında yapılmış bir faaliyet. Rodos'taki, İstanköy'deki ve 12 Adalar'daki Türk varlığının, tarihi Türk varlığının hem kamuoyuna, iç kamuoyuna hem de uluslararası kamuoyuna tanıtılması, aktarılması ve aslında Rodos, 12 Ada ve İstanköy'de ve Rodos, İstanköy başta olmak üzere 12 adalarda, Menteşe adalarındaki Türk varlığının, Türk tarihinin Yunanlar tarafından, Yunanistan tarafından nasıl yok edilmek istendiğini, nasıl yıpratıldığını, nasıl kapatıldığını, hatta bunların kiliselere, konservatuarlara çevrildiğini, Murat Reis Türbesi'nin bugün konservatuar çevrildiğini, bunun gibi birçok benzeri camilerin, mescitlerin kapatıldığını ve tarihi evrensel açıdan bakarken Yunanların etnik açıdan baktığını ve Türk düşmanlığıyla bütün kültürel varlıklarımızı, tarihi varlıklarımızı yok ettiklerini görüyoruz. Bugün biz dağlardaki, tepelerdeki kiliseleri dahi onarıp tarihi korurken bugün şehirlerin ortasındaki camilerin minarelerinin yıkılmasını, kapatılmasını ve Türkçe eğitimin yasaklanmasını, dini eğitimin yasaklanmasını, Rodos, İstanköy ve 12 adalarda Türk varlığının yok edilmesini, Türk gençlerinin, Türk çocuklarının Türkçe eğitim görememesini, dini eğitim görememesini bütün dünya kamuoyunun çok iyi bilmesi, görmesi lazımdır. Bu bakımdan bu gerçeklerin ortaya serilmesi, 500 yıllık, en az 500 yıllık bir tarihi bakış açısıyla ortaya konulması son derece önemlidir. Türk Tarih Kurumu'nun klibinin mutlaka herkes tarafından izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de Türk Tarih Kurumu'nun Yunan'ın yaptığı soykırımları 1821'den Kıbrıs'a kadar yaptığı soykırımları gösteren o mükemmel klibi bugün seyrettik. İnşallah herkes de seyreder ve bu gerçekleri görürler. Benim bugün bir sunumum olacak. Ben Rodos ve Menteşe Adaları'nın, Meis Adası'nın Jeopolitik öneminden bahsedeceğim ve aynı zamanda bugün burada ilk defa bilimsel olarak şunu ifade etmiş olacağız. Lozan Antlaşması'nın 16. maddesinin son paragrafına göre Lozan'da söz konusu olan Osmanlı topraklarının, devredilen Osmanlı topraklarının gelecekteki kaderlerinin tayininde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin söz hakkı olduğundan hareketle 1947 yılında Türkiye'nin masada olmadığı Paris Barış Antlaşması'yla Menteşe Adaları'nın ve Meis Adası'nın İtalyanlardan alınıp Yunanistan'a verilmesinin hukuken butlan olduğunu, yok hükmünde olduğunu açıklayacağız, söyleyeceğiz. Çünkü 1947 Paris Barış Antlaşması'nda Türkiye yoktur ve Menteşe Adaları Lozan'da belirtilmiş statü, belirlenmiş kaderin dışına çıkartılmış, yeniden kaderi tayin edilmiştir. Ama yeniden kaderi tayin edilirken birinci derecede ilgili devlet olan Türkiye masada yoktur. Dolayısıyla masada Türkiye yoksa bunların devri ve yeniden kaderinin tayini söz konusu dahi olamaz. Lozan Antlaşması geçerli bir anlaşmadır. Bunun bir dayanağı var mıdır, başka örneği var mıdır diyecekseniz o zaman şunu hatırlatırım. 1952-55 arasında İngilizlerin bizi Kıbrıs meselesine dahil ederken bizi masaya Lozan'ın 16. maddesinin son paragrafı gereğince davet ettiğini hatırlatmak isterim. Lozan'ın 16. maddesinin son paragrafında devredilen toprakların kaderi yeniden tayin edilirken ilgili devletlerce belirlenecektir hükmüne istinaden İngilizler evet Lozan'da bu ada bize verilmişti. Ancak şimdi bu ada Yunanistan'a bağlanmak isteniyor. Dolayısıyla yeniden kaderinin tayini söz konusu, o zaman masaya gelin demişlerdir ve biz masaya öyle oturup garantör olmuşuzdur. O nedenle 1947'de bu adaların Yunanistan'a verilmesi, Türkiye'nin masada olmayan bir anlaşmayla verilmesi bu davranışla, bu kararla tamamen zıttır, hukuka aykırıdır. Menteşe Adaları Mavi Vatan açısından son derece önemlidir. Onun için de bu sempozyumu çok önemsiyorum. Mavi Vatan Türkiye'nin geleceğidir, deniz yetki alanlarıdır. Öngörülen deniz ilan edilmiş ve öngörülen deniz yetki alanlarıdır. Dolayısıyla Türkiye'nin denizlerine sahip çıkması geleceğine sahip çıkmasıdır. Çünkü enerjide, güvenlikte, turizmde, balıkçılıkta her şeyimiz, ekonomimizde her şeyimiz denizlerle iç içedir. O bakımdan Türkiye'nin denizlere sahip çıkması gerekir. Bununla birlikte egemenliği Yunanistan'a anlaşmalarla devredilmemiş ada adacık kayalıkların 152 gruptur bunlar. Toplam sayısı da 176'dır. Bunların büyük çoğunluğu da bugün bu sempozyumun konusu olan Menteşe Adaları civarındadır.
O nedenle bizim bu tekrar egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık, kayalıklara sahip çıkmamız lazımdır. Bunun için de Dışişleri Bakanlığı'nın bir an önce bu adaların isimlerini açıklaması lazımdır. 1936 yılında yine Muğla Milletvekili, yani Menteşe Milletvekili olan Şükrü Kaya'nın bu adalara sahip çıkmak için jandarma ve polis kuvvetiyle ve halkla beraber yüzlerce adaya bayrak diktiğini, kulübeler kurduğunu ve plaketler astığını hatırlatalım. Dolayısıyla Muğla'dan, yani Şükrü Kaya'nın memleketinden, Menteşe'den biz tekrar seslenelim. Bu adalarımıza, adacıklarımıza, kayalıklarımıza sahip çıkalım. Muğla Üniversitesi, Sıtkı Koçman Üniversitesi mükemmel bir üniversite. Vallahi burada öğrenci olmak da, öğretim üyesi olmak da büyük bir şans. Bir kere Türkiye'nin cennetinde bir yer ve etraf yeşillik içerisinde, kampüs çok modern, yerleşim alanları çok modern, hem sosyal hem de eğitim tesisleri mükemmel. Aynı zamanda konferans salonu da mükemmel. Çok da köklü bir üniversite oldu artık Sıtkı Koçman Üniversitesi ve benim de öğrencilerim var. Dolayısıyla çok da tercih edilen bir üniversite. Hem burada yaşaması kolay hem eğitimi güzel. 30. yılınız kutlu olsun.